Yok abi vallahi kesin bir şey oldu ya.
Birader sakin ol.
Ya birisi ses versin ya ne olur ya.
Sakin ol lan. Allah Allah.
Yok abi ben dayanamayacağım, gireceğim içeri.
Ya nereye giriyorsun? Git ya, tut şunu.
Ya Fırat abi sen bir sakin ol, bir şuraya otur gel.
Fırat abi. Yani azıcık...
Dur Fırat abine şimdi ha.
Abi azıcık sabredeceksin ama ya.
Vallahi ben sana bir şey... Bir şey mi oldu?
Deniz.
Yok yok. Bir şey olmadı, Narin çok iyi. Önce kız geldi, iki buçuk kilo. Sonra erkek geldi, iki sekiz yüz elli. Narin çok iyi, ben çok kötüyüm ama.
İyi mi ya?
Oh. Babayı içeri bebeklere bakma zamanı.
Tamam sakin ol, sakin ol. Tamam tamam.
Bak, bak söyleyeyim ben doğurmam, doğurmam ben vallahi doğurmam.
Oy tamam sen merak etme ben doğururum senin yerine.
Ne?
Sen rahat ol hayatım, Ali'yi doğurtturacağım ben.
Ay çok korktum.
İyi misin?
Değilim ya, neler gördüm bir bilsen.
Ah.
Vallahi doğurmam. Ben doğurmam.
Nereye doğurmuyorum be? <laughs> Lan çok küçükler lan bunlar.
Ay teyzeniz kurban olsun size ya. Şunlara bak.
Yumuk yumuklar. Ya dünyada bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Baksana. Oo. Ah ne oldu başladı.
Niye ağlıyor ya?
Bebek.
Uy, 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 yesin seni amcan.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bir tanem. Ben teşekkür ederim.
Kızım. Kızım. Senin adın Zeynep olsun ha? Ne dersin? Tabii annen izin verirse buna.
Çok güzel isim Zeynep, tamam. Tamam olsun.
İyi, sıra sende.
Aa, senin adın da Mehmet olsun o zaman. Dayısının ismi. Tamam mı Mehmet Kazan? Hoş geldin bir tane. Tabii eğer baban izin verirse.
Mehmet Kazan ve Zeynep Kazan hayatımıza hoş geldiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.